Bu ümmetin temel karakterlerini konuşuyoruz. Bunlardan bir tanesi de bu bahsettiğimiz ümmeti Muhammed'in sapıklıkta birleşmesi mümkün değildir. %98 oy almış filanca etki. Mesela çok basit bir misal, hilafetin kaldırılmasında adeta birleşti ümmet. Hani ümmet birleşmezdi? Ne zaman birleşti? Sarıklılar ipe dar ağacına dizildikten sonra geri kalan avam üzerinde birleşme oldu. Biz ona birleşme demiyoruz, birleştirme diyoruz. Birleştirildi. İpin üzerinde birleştirildi ama. Ankara'da Ulus Meydanı niye Ulus Meydanı diye anılıyor? Yeni yarattık bu ulusu dedikleri için orada asılı Müslüman alimlerin cesetleri üzerinde bu isim verildi. Yeri gelince konuşulacak çok şey var. Birleştiler sözü, alimler ipte birleşince geri kalanlar üzerinde gerçekleşti. Alimler birleşmediler. Bir bez parçası için asılmaya değer mi dendiğinde İskilipli rahmetullahi aleyh değer tabi dedi. Bu şuurla bakıyoruz. Ümmetimizin dördüncü karakteri, ümmeti Muhammed olma farkı. En iyi ümmet olmanın gerektirdiği farklardan biri.